Ve Süper Lig'de Karadeniz derbisinde Samsunspor kendi sahasında Trabzonspor'u 3-1 mağlup etti ve Trabzonspor'un aslında puan olarak da biraz rahatladığı üçüncülük koltuğu eğer yarın Başakşehir kazanırsa iyice sıkıntı ve baskı altına girmiş olacak diyebiliriz. 35 maç 58 puanla hala 3. sırada Trabzonspor şu an devam ediyor. Diğer tarafta Samsunspor ise 35 maç ve 42 puanla artık düşme hattının iyice üstüne attı kendini. 12. sırada devam ediyorlar diyebiliriz. Şimdi hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Markus Gisdol'den kendi sahasında net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Bennacer, Taylan ve Holse. Sağda Raman, solda Emre ve en önde Muandili Maggi görev yaptılar. Diğer tarafta Trabzonspor'da ise Abdullah Hoca'dan aslında yine bilindik net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Mendy ve Umut. Onlara biraz daha yakın. Zaman zaman merkezi de üçleyecek şekilde Berat. Sağda Pepe, solda Trezeguet ve en önde Onuachu ilk 11'i tamamladılar. Şimdi bunu neredeyse her Samsunspor maçının olduğu videoda söylemişizdir. Markus Gisdol ve Markus Gisdol profilindeki özellikle yabancı hocalar Süper Lig'in oyun ve seyir kalitesini yukarı çekerler. Belki şampiyonluğa yarışacak takımların getireceği hocalar olmazlar. Ama Süper Lig'de özellikle orta, orta alt sıra takımların oyunlarının yükselmesi, orta seviye ve orta alt sıra takımlarının üst sıradaki takımları zorlar hale gelmesi, bunu bir oyunla, eldeki malzemeden çıkabilecek en iyi yapıyla yapabilme, bunu deneyebilme, bunu bir oyun haline getirebilme çabası Süper Lig'in marka değerini, oyun kalitesini, seyir zevkini yukarı çekebilecek en önemli unsurlardan biri abi. Bugün ligin 12. sırasındaki bir takım, hem de düşme tehlikesi hissediyordu bu maçtan önce Samsunspor. Markus Gisdol'ün geldiğinden beri yaptığı oyun dokunuşlarının sonunda bugün de maçın başından sonuna kadar ilk yarıda oyun üstünlüğüyle beraber skor üstünlüğünü de getirecek bir özellikle topsuz baskıyla bir oyun dominasyonu. İkinci yarıda alınan skor üstünlüğünü koruyacak bir oyunu soğutma, demlendirme, dinlendirme neyse. İlk yarı ve ikinci yarı farklı iki oyun ve gelen galibiyet abi. Çünkü eldeki malzemeye ve rakibe göre kurgulanmış bir oyun. O yüzden Markus Gisdol profilindeki hocaların özellikle orta ve orta alt sıra takımlarımızda çalışması çok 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 önemli abi. Çok önemli. Bu ligin gerçekten standardını yükseltecek şey orta direği, orta ve orta alt direği yükseltmek. Bugün yani dediğim gibi hani 12. sırada gözüken Samsunspor ligin 3.sü. Hatta bunu bir kere daha söyleyeyim. Fenerbahçe ve Galatasaray o kadar ulaşılmaz bir yerde ki aslında o ikisini saymazsak onlar kendi aralarında bir lig çeviriyor artık neredeyse bu sezon. Bir alttaki diğer kalan 18 takımın lideri.
Trabzonspor'u oyun gücüyle yenebiliyor. İyi bir oyunla yenebiliyor. Öyle kapanalım, otobüs çekelim, iki defa gelelim, iki gol atalım değil abi. Net ve akan oyun üstünlüğüyle yenebiliyor. Şimdi öbür tarafta da Trabzonspor'u şampiyon yapmış. Sırf bu şampiyonluktan dolayı bile Trabzonspor efsaneleri arasına girmeye, Süper Lig efsaneleri arasına girmeye hak kazanmış. Bu mutlakadır. Ama bugünü değil, dünü yaşayan, hala dünün kredisini yiyen ve dünün egosunu hala sahaya yansıtan bir Abdullah Avcı var. Bugün Markus Gisdol'ün Abdullah Avcı'nın oyun kibrine futbol sopası attığını gördük. Bu net abi. Bunun hiçbir tartışması yok. Enteresan bir tercih. Hocanın çok tercih etmediği bir şey. Hem Fernandez hem Ryan Baniya. Uzun süre sonra Ryan Baniya zaten 11'de ve sol stoper. Artı Joaquin Fernandez ve Benjamin ve Batista Mendy de 6 numara abi. Abdullah Avcı'nın ligin artık 35. haftasındayız. Ne zaman anlayacak? Ryan Baniya, Joaquin Fernandez, Uğurcan Çakır ve Batista Mendy dörtlüsüyle, yani bu baklavayla, burası baklava. Şu arka dörtlü baklava. Bu baklavayla top yaparak biraz yıpratıcı, biraz hırpalayıcı, biraz birebir temasçı baskı yapabilen bir takıma ki Samsun bugün sadece bunu yaptı. Önde bastılar. Önde bastıdan kastım Uğurcan'a kadar öyle çok yüksek koştur koştur bir pres değil. Ön alana yerleştiler ve Trabzonlu oyuncuların üstüne giderken birebir temaslarda, yani artık Muhandili Fernandez'in üstüne geliyorsa, Holse buraya çıkıyorsa yıpratıcı ve sert hamlelerle top çalmaya yönelik basit bir pres oyunu abi. Savunmaya döne çıkardılar. Çünkü Trabzonspor'un yani mesela bir kere Pepe arkaya indi, dönüp yakaladılar abi. Demek ki geçiş savunmasında da Pepe'nin ya da Trezeguet'in o kadar absürt bir tehdit olduğunu da düşünmüyor Markus Gisdol. Çok da haksız değilmiş, onu da gördük. Kaldı ki bu merkezden Enis BARDHİ hariç veya bir de Meunier hariç diyelim, topu arkaya atabilme tehdidi zaten yok. Ne arkada ne Eren Elmalı'da ne Umut'ta falan. Penaltı yaptıran da Umut'ta maçın başında. Şimdi akan oyunda Trabzon'a karşı Trabzonspor'un yapabileceği çok basit ve çok statik bu pas oyununa binaen hoca basit bir baskı kurgulamış abi Markus Gisdol. Eldeki malzemeden de zaten bu çıkar. Yani Samsunspor kadrosu zaten topa sahip olabilecek bir takım değil. Ekstra topla oynayabilecek bir takım değil Trabzonspor'a karşı. Birazcık daha Trabzonspor'un toplu oyundaki topla oynama değil de topla oyalanma. Yani geride böyle sallana sallana ne topun ritmini ne oyunun ritmini yükseltecek. Trabzonspor'un pas isabet oranını arttıracak. Gerzek, saçma sapan istatistikler ortaya çıkartacak. Ve bunların arkasına hocanın da sığınmasına sebep olacak. Bu istatistikleri bırakıyor. Trabzonspor zaten sallana sallana top yapıyor. Biraz aktif, biraz atletik, biraz ekstra koşucu bir pres, biraz yıpratıcı o dediğim hırpalayıcı bir birebir temaslı pres. Trabzonspor'un oyununu mahvetti abi. Ama oyunun mahvolmasında Bu oyunun, bu topla çıkma oyunu abi Joaquin Fernandez'le çıkamıyorsun. Çok teknik bir oyuncu değil. Teknik kötü bir. Rayyan Baniya bir de sol, yani zaten sağ ayaklı bir de sol stoper oynuyor. Sağ stoper oynasa bile iyi bir pasör değil. Bir de sol stoper oynuyor abi. Eren Elmalı çok iyi bir pasör değil. Umut geldiği zaman temasta çabuk oyundan düşen oyunculardan biri. İkili mücadelelerde falan fizik gücü düşük bir oyuncu. BARDHİ iyi bir maç oynadı. Yani BARDHİ'yi, biraz Meunier'yi, biraz da ne bileyim belki işte Mendy'yi gene ayırabiliriz. Maçın geneli için çabalama anlamında. Abi Batista Mendy de atlet bir oyuncu. Trabzonspor'un elindeki en değerli aset, en değerli mal yani. Çift tane bonservise satabileceğin oyuncu. Onu da hiç olmayacak rollerde yani stoper oynatıyorsun, top kullanan pasörmüş gibi. 6 numara oynatıyorsun, gelip buradan sırtı dönük top alsın oyna. Yani en olmayacak rollerde Batista Mendy. Batista Mendy merkez başlayacaksa Batista Mendy Berat başlar abi. Önlerinde de BARDHİ başlar. Yani Mendy buradaysa Umut Güneş niye 11 başladı abi? Ne alaka mesela yani? Hani insan kendi oyununda ısrar eder. Bunu da en azından eldeki malzemeyle kombinleyerek yapar. Abdullah Avcı'nın ne elindeki malzemeye saygısı var, ne bu malzemenin oynayabileceği oyuna veya rakibin muhtemel oyununa saygısı var. Gereksiz bir oyun egosu. Aynısı Emre Belözoğlu'nda da var. Buradan alırız döneriz ya 6 numaraya. Dün İlhan Hoca'yı mesela övdük Beşiktaş maçı için. İlhan Palut'u. Yani işte onun da gittiği takıma bir oyun oturtabiliyor. Oyun özelliği, oyun alışkanlığı, bir oyun kimliği kazandırıyor diyorsun mesela İlhan Palut Hoca. Ama onda da bu oyun kibri var biraz. Abi oğlum yani ama en azından o bunu Shelvey ile yapıyor. Yani geliyor burada işte stoperler açılacak. Shelvey gelecek, top alacak arkadan böyle bir quarterback gibi, derin oyun kurucu gibi topu dağıtacak. Şimdi sen bunu Mendy, iki stoper de Rayyan Baniya ile Joaquin Fernandez, kaleci de Uğurcan abi. Ya bunlara boş sahada, bak saha boş olsun. Topu at de 60 metre at de şuraya Eren'in ayağına, Eren'le Meunier'yi buraya gönder. Bu üçüne buradan atacaksınız topu da atamazlar abi. İkincide üçüncü taca çıkar top. Boş sahada yüksek isabetli top atamazlar. Biraz baskıyı gördükleri anda, biraz böyle teması meması hissettikleri anda dağıldılar gittiler. Meunier gibi bir bek bile falan oyundan düştü abi ilk yarıda. Kaldı ki maçın hemen başında gene Uğurcan elinden kaçırıyor. Ya bu milli takımın kalesine kim geçecek abi? Yani Mert inanılmaz düştü. Uğurcan felaket kötü sezon geçiriyor. Gerçekten Montella'dan böyle ekstra sürpriz bir tercih görebiliriz yani, bak onu söyleyeyim. Şampiyonaya çok az kaldı. Maçın başı. Dakika 14 Uğurcan elinden topu kaçırıyor. Dönen topta Umut Güneş hayatımda bayağıdır bu kadar net penaltı görmemiştim abi. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun Umut?
Adamı elle çekip indirmek ne abi? Hakemin önünde yani. İkinci gol. Muandili Maci'nin golü. Orada gene çaprazdan geliyor. Ya böyle bir savunma olur mu abi? Thomas Meunier. İşte Joaquin Fernandez. Şurada biri var. Burada biri var atıyorum. Şurada da biri var. Burada işte Muandili Maci burada. Muandili Maci burada. Atıyorum Holse de burada olsun. Bu ne abi, bu ne? Emre alıyor burada. Da TAYLAN geliyor. Bola geliyor. Bunlardan biri. Oyuncular önemli değil abi, isimleri. Diziliş bu. Bak diziliş bu. Trabzonspor savunması. Şunu bana bir anlatsanıza ya. Bunun topla oynayamamakla, eldeki malzemeye uygun bir oyun planlayamamakla da alakası yok. Bu nasıl bir dizilmek ya? Bu nasıl kötü kalmak yani? Şu inanılır gibi değil ki yani. Buraya geliyor top. Uğurcan'dan sekiyor. Muandili Macı boş kaleye giriyor topla. Burada Muandili Macı giriyor topla. Ondan sonra Enis BARDHİ'nin golü. Sahada tek ayakta kalan oyuncu. Enis BARDHİ'nin hakikaten ikinci yarı performansında ciddi yazık oluyor. Ciddi yazık oluyor yani. Bu takımda. Dediğim gibi hani biraz Mendy'yi, biraz Meunier'yi de buna eklemek lazım. İkinci yarı, bunların ikinci yarıdaki performanslarına çok yazık oluyor Trabzon'un. Bu durum eğer ligi 3. falan bitiremez veya kupayı da alamazsa. 32 bir duran top golü. Hani kötü oynarken duran toptan golü bulmuşsun. Momentumu alman lazım. 4 dakika sonra bir daha gol yiyorsun duran toptan. Yani iki tane duran top golü attı Samsun. Bir tane akan oyunda bir gol attı. Ve baskıyla presle ikinci yarıda birçok pozisyon, yani kontrayla böyle 3'e 1, 4'e 1 karşı karşıya falan kaçacak pozisyonda kötü paslar verdiler. Onlar da biraz yoruldu, düştü oyundan. Bu maçın ilk yarıdan bile 4'e 5'e gitmemesi büyük şey, kısmet yani, bu daha büyük rezillik çıkmaması. İkinci yarının başında Abdullah Avcı'nın ilk yarıda maç başında, maç önünde bir de bütün ilk 45 boyunca oyundan hem öncesinde planlayarak hem ilk 45'i sahada göre göre hiçbir ders almamış gibi Mendy'yi geriye çekiyor. Joaquin Fernandez dışarı geliyor abi. Oyuna Berat giriyor. Yani gene diyor ki Abdullah Avcı problem diyor işte bizim baskıyı yememiz sonucu geriden top yaparak çıkamamamız değil. Biz diyor ya önemli değil diyor. Yani Joaquin Fernandez alırım, Berat alırım. Aynı oyuna devam. Ben baskı yemeye devam edeyim. Topu rakip yarı sahaya götüremeden oyunun momentumunu, toplu oyun gücüyle, topa hakim olmayla oyunu alamadan, oyun üstünlüğünü kuramadan, sete mete de yerleşemeden öyle bitsin maç yani. Ya korkunç kararlar, korkunç. Şimdi Abdullah Avcı gereksiz maliyette bir hoca. Futbolcu yetiştirmez. Satış potansiyelli oyuncunun satış potansiyelini de neredeyse aşağı çeker. Kendi oyun statikleri, kendi oyun fikri yüzünden, kendi oyun fikrine aşıklığı yüzünden. Şimdi yetiştirici, geliştirici falan bir hoca değil. Hazır oyuncu aldırır, pahalı bir hocadır. Yani sadece işin ucunda işte kupa, bir celebration, yani bir kutlama yaşamak için bu kadar derde, bu kadar probleme değer mi? Başkana bu kadar yakın olursan görevinde devam ediyorsun abi işte.
Bütün bunlara değmez. Bugünün oyununda değmez. Sen Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin bu kadar güçlü olduğu birlikte tabii ki şampiyonluk hedeflersin. Ama ulaşamama ihtimalin daha yüksek abi. Bunu kabul edelim ya. Niye etmiyorsun kabul? Visca Trezeguet hamlesi. Niye olduğu hiç belli olmayan bir hamle mesela. Ondan sonra Alim'le Zeki çıktılar. Alim sakatlanıp çıktı. Schindler ve Yunus Emre girdi oyuna. Hemen peşlerine Muya ve Raman değiştiler. Raman'ı çok beğendim. Çok beğendim. Ciddi enteresan potansiyeli olan çabuk, çevik bir oyuncu abi. Onuachu'yla Umut Güneş. Açu Umut Güneş, Enis ve Funtas. Hemen peşine de Orsic, Pepe. Hamlesini yaptı hoca. Visca bu tarafa geldi. Benaser'le Emre Kılınç. Bu tarafta Marcus Gisdol'ün son hamleleriydi. Emre nerede? Burada. Tay ve Osman oyuna girdiler. Maç da bu şekilde bitti. Ve 3-1 kazanmış oldu Samsunspor. Marcus Gisdol'ü çok tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda kalır. Ve inşallah eldeki malzemeyle bir oyun kurup oyunla beraber oyuncuların da performansını yükselten bir yapısıyla önümüzdeki sezonda ilk 5'e 6'ya girer ve umarım Süper Lig'de orta ve orta alt sıra için Marcus Gisdol'ler çoğalır. Bu Samsun Başkanı'nın yönetimini, bu oyun saha içine yansıyan pozitif kararı veren herkesi tebrik etmek lazım abi. Lige daha yeni çıkıyorsun. Toplama bir takım diyebiliriz. Yani rulet gibi bir takım. Nereye evrileceği belli olmaz. Düşebilirsiniz. Tekrar. Burada çok iyi topluyorlar. 1-2. Gelelim Trabzon'a. Abdullah Avcı ile devam edilmemesi gerekiyor. Bunu artık söylemek lazım yani. Gerçekten Abdullah Avcı'nın artılarını eksilerini bir teraziye koyun. Değmez. Çünkü Trabzonspor dediğim gibi şimdi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin çok güçlü olduğu bir ligde kadro olarak Trabzonspor da çok güçlü olsun. Gene yarışta bir yarım adım da olsun. Mesela Galatasaray güçlüyse şampiyon oluyor abi zaten. Galatasaray'ın güçlü olup şampiyon olmadığı bir sezon var mı? Takım olarak çok güçlü bir kadroya sahip olup çok iyi performansla şampiyon olamadığı bir sezon yok ki Galatasaray'ın. Türkiye Kupası Trabzonspor'un maliyet, fiyat, performans, yetiştiricilik, geliştiricilik bir oyun kültürü edinip yarışırken de geliştirip satabilme özelliğine, karlaşma, yani oyunla kar etmek özelliğine kavuşması şart. Ve Abdullah Avcı Süper Lig'de bunun son adresi. Burada kararı iyi vermek sadece başkanın hocayla hocanın başkanla arası iyi diye Trabzonspor hem maddi hem manevi anlamda uçuruma sürüklenemez. Manevi anlamda taraftarın bağını da kopartırsınız. Yani ikinci yarı bugün pozisyon yok abi. İkinci yarı 3-1 geride giriyor Trabzon içeriye. La insan bir hurra murra bir şey. Hala geliyor buradan Berat top alıyor. İki stoper açılıyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Maç 0-0 sanki. Buradan geliyor burada bir baskı pres. Berat alıyor kafayı kaldırıyor sola atıyor. Eren alıyor. Holse geliyor. Eren basıyor çekiyor Ryan'a Bania'ya. Buraya geliyor Muandili Macı bir daha. Böyle langırt. Tenis. İki taç çizgisi arasında pimpon. Böyle oyun olur mu abi?
İnsan biraz statiklerinden kopar. Yeter kardeşim artık olmuyor. Elindeki malzeme buna uygun değil. 35 haftada bir insan bunu anlar. Anlar artık yani. Mayıs'tayız be abi. Kupayı düşünüyor. Kupayı düşünen adam rotasyon yapardı bugün. Onu da yapmamışsın. Kupayı düşünmüyorsun abi. Gisdol Abdullah Avcı'yı yenmiştir. Nokta. Kaldı ki hiçbir şey bilmeyen adam. Trabzon'un elinde bir de öyle bir silah var, inanılmaz. Süper Lig'de Onuachu gibi. Onuachu'ya vur abi. Onuachu'ya vur, dönene bas. Onuachu'ya vurup dönene basıp topu Onuachu'ya vurduk. Onuachu'ya vurduk. Diyelim ki Onuachu burada. Onuachu'ya vurduk. Döneni aldık. Şu alanda döneni kazandık. Sonra sete yerleştik. Geldik sete yerleştik. Oyunu, kendi oyununu da böyle oynarsın. Buraya vurursun. Bu alana, bu alana. Döneni bu alanda toplarsın. Sonra sete oturur. Sette top yaparsın. Trabzonspor'un yani hiçbir konuda hiçbir açıklaması olmayan bir mağlubiyet, dediğim gibi bence çok rahat oldu. Üçüncülük koltuğunda riske soktu yarın Başakşehir kazanırsa. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.